Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep beraber havuçlu kek yapacağız. Hemen malzeme listemi saymak istiyorum. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı elenmiş un, 1 kabartma tozu, 1 vanilya, 3-4 adet havuca ihtiyacımız var. 1 su bardağı ceviz içi, 1 tatlı kaşığı tarçına ihtiyacımız var. Ben önceden o karışımımı hazırladım ve başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Şuraya kaçanlar, evet. Bazen oluyor. <laughs> Evet, yumurta ve şekerimizi güzelce çırpıyoruz. Bu esnada vanilyamızı da ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet, homojen bir harç elde ettikten sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ve karıştırmaya devam edeceğiz. Biraz karıştırdıktan sonra kabartma tozumuzu ekleyip kalan unumuzu da ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hafif katı, çok sıvı, akışkan olmayan bir hamur elde ediyoruz. Evet, burada çırpma işlemimiz bitiyor. Şimdi havuç ve ceviz karışımını ekleyeceğiz. Evet, bu esnada artık çırpıcıyla yapmayacağız. Azar azar ekleyip harçtan şöyle yapalım. Karıştırmaya devam edeceğiz. Çok da öldürmeden harcımızı karıştırıyoruz. Kalıbımı yağlamamın sebebi arkadaşlar, keki çıkarttıktan sonra daha rahat kalıptan çıkması. Evet, önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır pişti. Biraz buharı çıktı ve şimdi Biraz çeviriyoruz. Evet. Arzuya göre üzerine krem şanti yapıp sürebilirsiniz. Öyle yiyebilirsiniz. Arzuya göre de tek sade yiyebilirsiniz. Ve ben böyle sade yemeyi tercih ediyorum. Evet, kanalıma abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve görüşlerinizi açığız. Herkese afiyet olsun.